Köse Dağı'dan burada çalı yakarlardı. Şimdi tüp yakıyor, aygaz var, tüp var.
Evet.
Evet.
Peki neler vardı? O günden bugüne değişen neydi? Yani eskiden biliyorum ki yaylalar taşlandı.
Evet Hasan Bey, şimdi ismi yayla olarak geçiyor ama yayla denecek bir özellik kalmadı yaylalarda.
Evet. Peki çok yapısal çok güzel binalar yapıyorlar.
Evet doğru Hasan Bey, doğru.
Eskiden yaylada taşların arasına yayla çiçeklerini sokarlarmış. Onun kokusu bile güzelmiş.
Tabii.
O da kalmamış.
O da kalmadı. O da kalmadı.
Aynı.
Evet öyle.
Peki hiç göçtün mü yaylaya? Kaç yıllarında göçtün?
Yaylaya çok oldu göçmeyeli. Annemin zamanında göçtüm yaylaya. Annem vefat edenden sonra 81 yılından sonra daha göçmedim yaylaya.
Küstün yaylaya.
Yaylaya küstüm, evet doğru.
Ama biz seni yaylaya getirttirdik.
Doğru. Sağ ol, Allah razı olsun.
Küstün sağ olsun.
Küstüm, moraller bozuk olduğu için gelip de bu annemin durduğu yerleri görmek istemedim. Gelmedim bir daha buralara.
Anladım.
Evet.
Peki biliyorum ki çok güzel eserler, şiirler yazıyorsun. Dörtlükler yapıyorsun.
Şimdi bazı destimin geçtiği arkadaşlara ve köylere yazıyorum böyle bir şeyler, evet.
Peki bizim o köylere bir şeyler okur musun bize? İçinden, yüreğinden ne geliyorsa. Hadi bakalım.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Evet geldik, yaylaları gördük. Bütün yaylalar böyle. Yaylalarda yayla denecek bir özellik kalmamış. Hani büyük kentlerden şeylere göç ederler, giderler yani yazlıklara giderler.
Evet.
Aynı öyle adamlar yazlığa geliyor şimdi. Yaylaya değil, yazlığa geliyor.
Evet.
Evet, yasa çıktı, kara geçiyi bitirdi. Yaylalar da özelliğini yitirdi. Alaçuk yerine saray dikildi. Ne simmet edeyim ben bu yaylanın. Eski yaylalara hasretiz bizler. Hani nerede o da var sağmaya giden gelinler kızlar. Yaylayı böyle görünce benim yüreğim sızlar. Ne simmet edeyim ben bu yaylanın. Çobanlar mal davarı güderdi. Kurt gelince bir velvele giderdi. Yayla olduğunu belli ederdi. Ne simmet edeyim ben bu yaylanın. Moral bozuk. Buraları gelip gezmedim. Bütün dertlerimi ben hep içerimde gizledim. Anamın sıvamasını ben çok özledim. Ne simmet edeyim ben bu yaylanın. Ben bu yaylanın ya Hasan Bey, moral bozuk. Eski günler çok iyiydi.
Ağzına sağlık.
Çok iyi eski yaylalar.
Evet.
Evet Hasan Bey.
Ben hep şunu söyledim. Gurbete gidenlerin gurbetten geri döndüğü zamanlarda yaylacılık vardı.
Öyle, evet, evet.
Adam İstanbul'a çalışmaya gidermiş.
Evet.
3 ay, 4 ay çalışırmış, gelirmiş.
Öyleydi, öyleydi. Bizim zamanımızda öyleydi, gençlik zamanımızda, evet.
Evet, yaylacılık o zaman varmış.
O zamanı, o zaman doğru.
İşte çobanların ve davar sesinin, o kelek seslerinin birbirine karıştığı o günlerdi çok.
Doğru. Evet. Tabii, tabii, tabii. Evet, davar erkenden yayılıma giderdi. Kuşluk vakti sağıma gelirdi. Gelinler, kızlar stillerini, barkaçlarını koluna takar, davar sağmaya giderlerdi. Hani o davarlar?
Yok.
Hani o yaylacılık? Nerede şimdi?
Yok.
Ya nerede?
Yok, evet.
Nerede o günler?
Evet sevgili muhtarım, sen de şöyle alalım bakalım ya. Vallahi sohbet, muhabbet. Evet, neler söylemek istersin sevgili muhtarım? Şöyle sana da vereyim. Benim mikrofon alıyor buradan zaten.
Evet, Hasan Bey, mürekesiz hoş geldiniz yaylamıza.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Yaylalarımızı gördünüz. Eski düzen bitti artık şu anda. Biz de böyle yazlığa geliyoruz. Kolla komşular.
Biraz daha mikrofon, evet.
Hayvanımız olsun olmasın yazlığa geliyoruz buraya. Pikniğimizi yapıyoruz. Zaten yollarımız güzel. Her şeyimiz güzel yani. Pikniğimizi yapıp gidiyoruz.
Yani Hacı Bey amca biraz önce çok doğru bir şey söyledi. Aynen söylediği gibi.
Evet.
Yaylalar yayla özelliğini kaybetmiş artık.
Şu anda piknik alanı.
Şehir olmuş.
Piknik alanı, doğru, doğru.
Bizim piknik alanımız burası.
Evet.
Yani affedersin etimizi neyimizi aldığımız zaman geliyoruz yaylaya, pikniğimizi yapıp gidiyoruz yani.
Öyle kullanıyorsun.
Evet, aşağı yukarı öyle yani. Şu anda hayvan da azaldı. Eskiden bizim köyde 1500 tane davar vardı.
Yok.
3002 alırdı.
Kim vardı? 1500 tane davar olan kim var? Demin teyzelerim saydıydı ya.
Yok. Köyün ortak yani komplesi.
Tamam, gene. Anladım.
Her evde vardı birer bölük yani, kalabalıktı da var.
1500 tane hayvan vardı. Evet.
Hı-hı.
Bizim Terekeme'de Bekir Ağa vardı, Bekir.
Söyledi.
Ha, Bekir. Onun davarı kalabalığıydı.
Onun davarı.
Onun davarı kalabalığıydı. Biraz evvel dedim ya.